Dostlar, herkese esenlikler dilerim. Ben İnan Akkaya. Bugün sizlere daha önce gördüğüm felsefi sözlerden bir derleme yapacağım ve sizlerle bunu paylaşacağım. Bunların içlerinde kimler mi var? Danimarkalı Søren Kierkegaard da var, Fransız Jean-Paul Sartre da. Antik Yunan'a da gideceğiz, aydınlanma dönemi Avrupa'sına da. Anadolu'ya da uğrayacağız, Çin'e ve Hindistan'a bakacağız. Ve felsefe tarihinde, düşün tarihinde, romanda ve edebiyatta derin bir yolculuğa çıkacağız. Dilerseniz başlayalım. Sözü Danimarkalı Søren Kierkegaard'la açalım. Kendisi önemli bir varoluşçu filozoftur. Der ki, kendini seçmek cesaret ister. Ya, Ya Ya da isimli eserinde. Daha sonra sözü Jean-Paul Sartre'ın Bulantı isimli eseriyle devam ettirelim. Şimdi kimseyi düşünmüyorum. Sözcükleri bulmak için bile çabalamıyorum. Kimi zaman hızlı, kimi zaman yavaş. Bir şeyler akıyor içimde. Dokunmuyorum. Bırakıyorum gitsin. Jean-Paul Sartre, Bulantı. Yine kendisi varoluş filozoflarından biri olan Friedrich Nietzsche'den bir sözle devam edelim. Bu söz Karışık Kanlılar ve Özdeyişler, İnsanca, Pek İnsanca kitabında geçer. Ona bir fırsat verdin, karakterinin büyüklüğünü göstermesi için ve o kullanamadı bu fırsatı. Asla bağışlamayacak bu yaptığını. Daha sonra söz Ferit Edgü'ye geçiyor. Ferit Edgü, Hakkari'de Bir Mevsim isimli romanın yazarıdır. Kendisi de önemli bir varoluş filozofudur. Kendime dedim ki, yenilme kendine. Ferit Edgü. Benim yeni tanıdığım bir isim. Alain Badiou, Aşka Övgü isimli eserinde şöyle söylüyor. Aşkın düşmanı bencilliktir. Herhangi bir rakip değil. Aşkımın en amansız düşmanı, yenmem gereken düşman öteki değil, benim. Farka karşı özleştiği isteyen, farkın prizmasında süzülmüş ve yeniden oluşturulmuş dünyaya karşı kendi dünyasını dayatmak isteyen ben. Şimdi Fyodor Mihailovich Dostoyevski'nin ünlü eserinden bir alıntı yapalım. Herkesin akıllı olmasını beklemenin çok uzun süreceğini anladım. Bir de bunun hiçbir zaman gerçekleşmeyeceğini, insanların değişmeyeceğini, onları değiştirebilecek kimsenin bulunmadığını ve bunun için çaba göstermeye değmeyeceğini.
Tabii ki önemli bir varoluşçu yazardır. Derler ki biz Dostoyevski için herhangi bir varoluşçuluk tanısında bulunamadık. Fakat Yer Altından Notlar kitabından daha iyi bir varoluş kitabını da bulamadık. Milan Kundera, Var olmanın dayanılmaz hafifliğinde diyor ki, aşk çiftleşme arzusunda duyurmaz kendini. Uykuyu paylaşma arzusunda duyurur. Evet, insanın belli temel ihtiyaçları vardır. Bunu söyleyen kişinin bir ihtiyaçlar hiyerarşisi piramidi bulunur. En temel ihtiyaçlar yemek, uyku, barınma ve cinselliktir. Fakat bunlar insanın temel ihtiyaçlarıdır. İnsanın insanlaşmaya başlaması, kendini gerçekleştiren insan olmaya doğru yaptığı yolculukla ilintilidir. Aksi halde insanın basit bir canlıdan herhangi bir farkı kalmazdı. Şimdi Cioran'ın Parçalanma isimli eserinden bir alıntı. Verdiğimiz her tavize o anda farkına varamadığımız içten içe bir küçülme eşlik eder. Yani karakterimizden taviz verdiğimizde küçülmeye başlarız dostlarım. Kimin karşısında küçüldüğümüzü de sanırım kendi kendimiz tespit etmeliyiz. André Gide vardır. Ayrı Yol isimli eserinde der ki, var olmak yeterince uğraştırıyor beni. Bir varoluş bunalımı görüyorum burada. Önemli Stoacı filozoflardan biri, aynı zamanda kendisi bir Roma imparatorudur. Ve ünlü eserinin adı nedir? Kendime Düşünceler. Evet, o kişi Marcus Aurelius. Neyi sık sık düşünüyorsan, aklın da ona benzer bir şey olacaktır. Çünkü ruhu dolduran düşüncelerdir dostlarım. Sizin düşüncelerinizi de konuştuğunuz insanlar, okuduğunuz kitaplar ve izlediğiniz filmler şekillendirecektir. Bunları o kadar iyi seçmeniz gerekiyor ki size arı bir bilinç kalabilsin. Aksi halde düşünsel anlamda kirleneceksiniz. Ve bu kirlilik bütün hayatınıza sirayet edip sizi kokuşmuş bir yaşantının içine itebilir. Sırada Gazap Üzümlerinin, Bitmeyen Kavganın ve Cennetin Doğusu'nun yazarı var. En bilinen eseri de Fareler ve İnsanlar'dır. O kişi kim mi? John Steinbeck. İsmini daha güzel telaffuz etmek isterdim. Fakat İngilizce telaffuzum pek iyi değildir. John Steinbeck diyor ki kaygılarımızın kışında, insanların sana ne kadar az kafa yorduklarını bilseydin, hakkında ne düşündüklerini bu kadar takmazdın.
Sıradaki kişi Arthur Schopenhauer. Aşkın Metafiziği isimli bir kitabı vardı. Schopenhauer okumaya pek fırsat bulabildiğim bir kişi değil. Ama fırsat bulursam Freud'u, Schopenhauer'u ve Jung'u okumak istiyorum. Arthur Schopenhauer yaşam bilgeliği üzerine aforizmalarında diyor ki, nasıl ki küçük cisimler gözümüze yakın tutulduklarında görüş alanımızı sınırlar, tüm dünyayı ötelerse en yakın çevremizdeki insanlar ve olaylar da son derece önemsiz ve değersiz olsalar bile dikkatimizi ve düşüncelerimizi gereğinden çok, üstelik de hoş olmayan bir biçimde meşgul ederler ve en önemli düşünceleri ve olayları uzaklaştırırlar. Bu durumu önlemeye çalışmak gerekir. Henry David Thoreau, soy ismini pek iyi telaffuz edemediğimin farkındayım. Henry David diyelim kendisine. Diyor ki, ben dünyaya birileri beni bir şeylere zorlasın diye gelmedim. Kendi üslubumla nefes alacağım. İşte bu söz, varoluşçuluğun belki de en net tanımıdır. Ben, dünyaya birileri beni bir şeylere zorlasın diye gelmedim. Kendi üslubumla nefes alacağım. Bir sonraki isim gayet tanıdık bir kişi, Jack London ve ünlü eseri Martin Eden'dir. Bana göre Deniz Kurdu da hiç fena değildir. Jack London bu eserinde diyor ki, midemi bulandırıyorlar. Halbuki düşünsene, bir zamanlar bütün masumiyetimle yüksek makamlarda oturan, güzel evlerde yaşayan, banka hesabı olan eğitimli insanların ne kadar değerli olduklarına inanırdım. Fakat öyle değilmiş. Albert Camus, gene önemli bir varoluşçudur. Camus der ki yolculuk günlüklerinde, denizi hep seveceğim. O içimdeki her şeyi hep yatıştıracak. Gerçekten de deniz öyledir. İnsanı dinginleştirir. Fakat ben ne zaman gece vakitleri denizin kıyısında dolaşsam korkarım. İçime anlam veremediğim bir soğukluk kaplar. Denizin o iyot kokusu beni boğar. O yüzden çok fazla yürüyemeden uzaklaşırım denizin etrafından ve genelde yalnız başıma yapmam bu yürüyüşleri. Denizin o sonsuz büyüklüğü, benim içimdeki bu sığlık, bu korku, keder. Friedrich Nietzsche, Tan Kızıllığında diyor ki, uyuşuk bir mizaca sahip insanlar sadece fanatik hale getirilerek coşturulabilirler. Toplum üzerine bir saptama. George Orwell'ın bir kitabı vardır. Bunu çoğu insan bilir. Hayvan Çiftliği ve daha çok bilinen bir eseri de bin dokuz yüz seksen dörttür.
George Orwell, kimsenin düşüncelerini söylemeye cesaret edemediği bir devir gelmişti demişti hayvan çiftliğinde. Oradaki domuz Napoleon'un çiftliği getirdiği son durumdan bahseder. Aslında ağır bir sistemsel eleştiridir hayvan çiftliği. Yayın evine götürüldüğünde yayın evi sahibi bu kitabın basılmaya değer olmadığını söylemiş. O yüzden yapılan eleştirilerin her zaman yerinde olmayacağını bilmek gerekiyor. Fyodor Mihailovich Dostoyevski. Birçok ünlü kitabı vardır. Ecinniler, Karamazov Kardeşler, Suç ve Ceza ve Budala. İşte Budala kitabından bir cümle. Sevebileceğiniz birine öyle kolayca rastlayamazsınız der. Zaten bu mümkün de değildir. Oliver Goldsmith, The Traveller isimli eserinde şöyle diyor. Her yerde sadece kendimize emanet olduğumuzdan mutluluğu da kendimiz yapar ya da buluruz diyor. İnsanın mutluluğu kendi çabalarına bağlıdır demek istemiş. Arthur Schopenhauer'un okuyamadığım kitabından bir cümle. Sevildiğimizden emin oluşumuz, sevdiğimize sahip olmayışımızın yerini tutamaz hiçbir zaman diyor. Friedrich Nietzsche devam eder. Der ki, kendine en ağır yükü aradın, bulduğun kendini, kendini sırtından atamadın. İnsan kendisini bulup kendisiyle yüzleşmeye başladıktan sonra olacaklar hakkında bir saptama yapmış Friedrich Nietzsche. Yalnızlık denilen meslekte çıraklığa başlıyordu diyor Jean-Paul Sartre. Dostlarım, bu serideki videoları on dakikayla sınırlı tutmak istiyorum. Süresi on dakika olsa da bu sözlerin üzerinde dakikalarca düşünmek ve bunlara göre en azından bazı değerlendirmeler yapmak gerektiğini düşünüyorum. O yüzden videomuzun burada sonuna geliyoruz. Herkese esenlikler dilerim dostlarım. Kendinize iyi bakın.